Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Mert var, yani Tomer dört yüz otuz iki. Bir kapıyı kapatıp geliyorum. Videolarımızın geleneği kapı kapatma. Evet, başlayacağız. Ben Edgar'ı mı seçeyim, Micho'yu mu? Micho'yu seçeceğim. Siz olsanız hangisini seçerdiniz, yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi başlayalım o zaman. Mert de Shelly seçtim. Soygun değil mi haritamız? Bakıyorum, evet soygun. Evet, ses bu arada sadece benim sesim ve Feryal'in sesi geliyor. E, oyunun seslerini sıfırladım. E, büyük ihtimal sesi gelmiyordur oyunun. Bazen sesi e, kıssam bile oyunun sesi çıkıyor ama şu an ince bir ayarlama yaptım. Gitmez diye düşünüyorum. Hop ya. Son zamanlarda şu Brawl Stars'taki oyuncular çok iyi oynamaya başladılar. Yoksa biz mi kötüleştik? Hiçbir fikrim yok. Nefesim tükendi konuşurken. Ben <laughs> nefes almadan konuşuyorum. Tek cümle. Şöyle şuraları kapatayım diyecektim. Kapatayım diyecektim. Aa, dur. Niye çalışmıyor ha? Tamam. Çalışıyormuş. <laughs> Ben görememişim. Ya. Ben yukarı uçmuştum. Nasıl vurdu o bana? O iyi yiğit. Gelme gelme gelme. Gelme. Hı, vuramıyor çünkü mermi dolmuyormuş o da. Belki Edgar'ı alırım. Onunki hızlı doluyor. Bununki on saatte bir mermi dolduruyoruz. Mermi doldurduğumuzda da bin şahit ister. Mermi doldurmuyoruz. Uçuyoruz. Herhalde orada da <laughs> bekleme sürelerinde de nefes alıyoruz herhalde. Mesela ben hiç nefes almadan konuşurum. Ben yokum artık. Çünkü ben artık kasanın ölümüyüm. What yeah. Öl. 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 Şu an mouse sesimi bütün dünya duyuyor. Kaç kere bastım. Bu arada evet bilgisayardan oynuyorum. Aa, kaç. Öldüm.
Ölmemiş. Neden beni bıraktılar? Çünkü kazanan zaten canı bizimkinin daha az olduğu için. Hadi be tosunum, vur be tosunum. Haydi. Bu arada Mert kim diye sorarsanız Mert benim kuzenim oluyor. Uzun zamandır ben görüşmüyorduk Mert'le de. İyi oldum. Şu an zaten Mert'in sesi yok, farkındayım. Ben de duymuyorum, size sesi aktarmadım değil yani. Öyle. Burada zaten yanımda ona mesaj atabileceğim bir aygıt var. <laughs> Telefon dememek için yaptıkları <laughs> aygıt var. Aa, ben Edgar'ı seçecektim ya. Neyse. Bu arada mouse'um nasıl? <laughs> İmleç. İmleç imleç. Tabi size göz gözüküyor mu bilmiyorum. İmleçimi değiştirdim bir tık. Böyle garip bir şey oldu. <laughs> Sapsarı bir şey yaptım. Neden yaptım? Bilmem. Yaptım işte, yaptım. Canım istedi, yaptım. Bir de Micho'nun şeyi çok hızlı, çok yavaş doluyor ultisi. Ama ona bakarsan Edgar'ın ultisiyle Micho'nun vuruşu aynı neredeyse. Hiçbir fark yok gibi geliyor bana. Varsa bilemiyorum. Tik yok. Da bul var. <laughs> Evet, artık kasa yok. Sizin kasa vardı ya, yok. Ah be. Bulun üzerine düştüm. Kasaya düşseydim şu an kasa diye bir şey yoktu ortada. Olsun, bayağı yan azalttık kazanın. Baksanıza onunki kırk yedi, bizimki doksan iki daha. Zaten bütün vuruşu tikle bul yapıyor. Ki tiki ben engelliyorum. Bulu kimse engelleyemiyor. Bir şey fark ettim ha. Benim mermilerimin yarısı saldırmak için değil, uçmak için. Hop. Oo, havada bitirdim.
Bak bu selam seninle.
Miko. O ne be? <laughs> Slime getirmiş.
Bak.
Ver bakayım. Aa, bakalım ne çıkacak. Hiçbir şey.
Selam bak. Bu senin.
Aa, destansı bakalım. Evet. <laughs> Uzun zamandır zaten emoji falan çıkıyor.
Amucu filan çıkmıyor mu?
Kızım yatağa koyma slime'ı. Yapışır mapışır sonra. <laughs> Kim onunla uğraşacak? Dur, sesi ses ayarı yapmamışım. Ee, ne yazmış Mert?
Çalıyor. O kıyakta çalıyor.
Son maç. Evet, son maçımız.
Son başı.
Kalbinde benim de telefonda kayıp.
Feryal'le arkada boş boş konuşuyor.
Ben de buradayım.
Evet oradasın.
Bak parmağıma ne kadar güzel. Parmağıma. Parmağıma bak.
Bir dakika mesaj attım.
Benim parmağıma bak bak.
Oynayamadım. Evet fa parmağın çok güzel. Slime'la kaplamışsın parmağını.
Bak ben o burada kayıyorum böyle böyle.
Micho soygun da iyi de mermisi çok yavaş. Bu arada sabahtan beri mikrofon ayarı yokmuş. <laughs> Sonra diyorum niye videolarda sesim az çıkıyor? Neden acaba? Şu an sesim gayet iyidir. Zaten iyi olması gerekiyor.
Dur.
Ayar yaptım.
Sıra. Ne kadar güzel. O yüzden geçtim ben Bunu geçtim.
Uf. Slime'ı iyileştirecek Feryal. Hem de doktor sesi olmayan doktor setiyle. Ay. Bazen düşünüyorum acaba <laughs> salondaki televizyon sesi geliyor mudur diye. Sonra diyorum ki bu mikrofon daha benim sesimi zor alıyor. Televizyonun sesini nasıl alacak? <laughs> Çok garip yani. Neden böyle şeyleri düşündüğümü de bilmiyorum. Gelse ne olacak? Telif mi yiyeceğim? Ban mı yiyeceğim? Değil mi? YouTube'a on milyon girişiniz yasaklandı nokta com.
Anne anne anne.
Evet, ölmek ölmek kalitedir arkadaşlar. Ölürseniz ölmüş olursunuz. Ölmek kalitedir. Yani ölmek suç değildir. Bu yüzden ölebiliriz istediğimiz zaman. <laughs> Yoo, yendik. Yuu, güzel. O zaman bakalım Mert çıkacak mı? Evet çıktı. O zaman arkadaşlar şöyle bye bye diyen bir karakter var mı? Bye bye <laughs> yapan. Yok herhalde, neyse. Hmm, şöyle şunları da alalım. Ardından çıkalım. Biraz kısa bir video oldu. Öyle kısa. Özet. Minik. O zaman bay bay. Görüşmek üzere. İyi eğlenceler.